Oo, selamlar. Hangi ifadelerin doğru olduğunu tahmin edin ve sezgilerinizi test edin. Dünyamız pek çok komik, beklenmedik ve ilginç şeyle dolu güzel bir yer. Her gün yeni şeyler öğreniyoruz. Genel bilgilerin hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu tahmin edebilmenize yetecek kadar sağduyulu musunuz? Hadi test edelim. Ama başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın. Böylece yeni videolarımızın hiçbirini kaçırmazsınız. Her şey oldukça basit. Biz size bir ifade vereceğiz ya da bir soru soracağız. Siz de doğru mu yanlış mı tahmin edeceksiniz. Düşünmeniz için az bir süreniz olacak. Hazır mısınız? O zaman başlıyoruz. 1 numara. Kolay bir örnekle başlayalım. İşte ilk bilginiz. Bukalemunlar çevrelerine uyum sağlamak için renk değiştirirler. Doğru mu, yanlış mı? Herkes bu eski bilgiyi biliyordur ama bu aslında yanlış. Bukalemunlar sıcaklık, iletişim ve ışık gibi belirli durumlar nedeniyle renk değiştirmektedirler. Bunun nerede olduklarıyla alakası yoktur. Dikkatli olun. Sorular düşündüğünüz kadar kolay olmayabilir ve bu soruyu doğru bildiyseniz tebrikler. Ama hemen rahatlamayın, daha çok sorumuz var. 2 numara. Sağ elini kullanan insanlar solaklara göre daha uzun yaşarlar. Ne dersiniz? Hayır, bu da birkaç hatalı rapor nedeniyle ortaya çıkmış popüler bir efsane. 1988'de Nature isimli bilimsel bir dergi, sağ ellerini kullananlar ile solaklar arasındaki yaşam sürelerini ele alan kısa bir rapor yayınladı. Raporun verileri profesyonel beyzbol oyuncularından oluşuyordu. Ardından aynı eser sahipleri New England Tıp Dergisi'nde yaşam sürelerinde daha geniş farklılıkların olduğu başka bir çalışma daha yayınladılar. Bu çalışmaların eleştirmenleri eser sahiplerinin oldukça kusurlu metotlar kullandığını iddia ettiler. Diğer yaklaşımlar da yaşam süresi ve hangi elinizi baskın olarak kullandığınız arasında hiçbir bağ olmadığını onayladılar. Yani aramızdaki solaklar derin bir nefes alabilir. Ama beyzbolda üçüncü kaleciler forvetlerden daha uzun yaşarlar. <laughs> Hayır hayır, bu da doğru değil. Sadece eğleniyordum. 3 numara. Sadece dişi sivrisinekler ısırır. Doğru mu yanlış mı olduğuna sezgilerinizi kullanarak cevap verin. Eğer sezgileriniz size doğru olduğunu söylediyse tebrikler. Haklısınız. Erkek sivrisinekler bitki özleriyle beslenirler.
Diğer yandan dişi sivrisineklerse üremek için ihtiyaç duydukları proteini insan ve hayvan kanında bulurlar. Sırtımızdan geçiniyorlar. Ve bu arada eğer sivrisineklerin neden bazı insanları hiç ısırmadığını merak ettiyseniz bunun da açıklaması var. Çok tatlı olduğunuz için. <laughs> Hayır. Çünkü dişi sivrisinekler yaklaşık 72 çeşit koku reseptörüne sahiptir ve bunlardan 27'si insan terinde bulunan oktenol, nonanol ve karbondioksiti teşhis edebilirler. Terinde bu kimyasallardan yüksek seviyede olan insanlar daha sık ısırılır. Aslında bu kadar basit. 4 numara. İzlanda'da köpek sahibi olmak yasaktır. Sizce doğru mu? Aslında artık doğru değil. Gerçi 1920'lerde meydana gelen ve köpeklerden insanlara geçen bir tür tenya olan, bir dakika, kelime çok uzun olduğundan yeniden bakmalıyım. Ekinokokiyazı engellemek için güvenlik önlemi olarak uygulanmıştı. Lütfen bunun nasıl olduğunu sormayın. Artık durum değişti ve köpek beslemek için izin alabilirsiniz. Yönetmeliğe göre her köpek bir adrese ve bireye kaydedilmek zorunda. Kişiler hayvanları istismar edemezler. Bir köpeği bekçi köpeği ya da saldırı köpeği olarak kullanamazlar. Dahası bazı bekçi köpekleri tamamen yasaklandı. Yani İzlanda'da köpek sahibi olmak yasak değil. Sadece vatandaşları daha çok kedi seviyor. 5 numara. Apple bir dönem kıyafet üretmiştir. Kararınızı hızlı vermeye çalışın. İşin doğrusu Apple gerçekten de 1986 yılında kıyafet üretti. Yani eğer doğru tahmin ettiyseniz tebrikler. Sadece bir yıl sonra Steve Jobs başkanlığı bıraktı. Şirket Apple koleksiyonuna başladı. Apple markalı kıyafet, aksesuarlar, yaşam tarzı ürünleri falan yani. Ve bu hayranların şirkete olan minnettarlıklarını ve sevgilerini göstermelerine izin verdi. Şimdi nasıl olurdu hayal edin. Kim bilir, belki Apple bu fikre geri döner. Hepimizin etrafta Steve Jobs gibi siyah boğazlı kazak ve kotlarla gezdiğimizi düşünsenize. 6 numara. Köpek maması kontrolcüsü gerçek bir meslek midir? Ne düşünüyorsunuz? Vay be, gerçekten de varmış. Tek yapmanız gereken markanın kalite standartlarını karşılıyor mu diye köpek mamaları yemek. Artık içinde ne varsa. Kalite departmanında işe yeni başlayan bir köpek maması kontrolcüsünün ortalama maaşı 26.500 dolar. Ancak daha fazla kazanmak istiyorsanız sadece köpek maması yemezsiniz. Kendi tariflerinizi de geliştirirsiniz. Yani eğer doğru bildiyseniz bu soruya da artı koyun. Ama geçemediyseniz eksi.
7 numara. İnsanların DNA'larının %70'i muzlarla aynıdır. Doğru mu yanlış mı? Ne düşünüyorsunuz? Sonuç sürpriz şekilde doğru mu yoksa tamamen saçmalık mı? Gerçekse DNA'mız benziyor ama %70 değil %50. Bu arada aşağıya araya başka kimsenin yorumu girmeden ve cümlelerin ilk harfleri muzlar kelimesini ortaya çıkaracak şekilde yorumlar yazabilir misiniz? Bakalım önce kim başaracak? Daha da ileri gidelim. Peki muzun ve olumlu bakın ortak yönlerine? Evet, ikimiz de çekiciyiz. Tamam, affedersiniz, hadi devam edelim. 8 numara. İkizlerin doğumu arasındaki en uzun süre konusunda Guinness Dünya Rekoru 87 gündür. Oo, bir düşünsenize. Bu Maria Jones Elliott'ın doğum tecrübesinin gerçek hikayesi. Maria 4 ay önce doğum yaptı ve Amy'yi dünyaya getirdi. Ama Katie 3 ay sonra geldi. Doktorlar aileye iki kızın da canlı ve sağlıklı olmasının gerçek bir mucize ve tıbbi anlamda piyango kazanmaya eşdeğer olduğunu söylemişler. Önceki rekorsa 84 günle Pensilvanya'dan Peggy Lynn'e ait. 9 numara. Satürn ve Jüpiter'de elmas yağar. Doğru mu yoksa yanlış mı? Modern bilim insanlarına göre bu gerçek. BBC bir buz devinin atmosferinin verilerine ulaştı ve bolca karbonun büyüleyici kristal formunda olduğunu söyledi. Ayrıca 1000 ton elmas Satürn'de her sene üretiliyor. En büyük elmaslar muhtemelen 1 santimetre çapında. Yine de oldukça etkileyici ve büyüleyici, değil mi? 10 numara. Fransa'da ölü biriyle evlenebilirsiniz. Gerçek bir bilgi midir yoksa asılsız mı? Bu durumda düğün çok tek taraflı olurdu, değil mi? Postümöz evlilik, Fransa'nın vatandaşlarına ölmüş bir insanla evlenme izni verdiği yasal bir prosedürdür. İnsana yanlış ve ürpertici geliyor ama arkasında oldukça iyi bir açıklama var. Her şey Birinci Dünya Savaşı sırasında birçok kadının ölmüş sevgilileriyle evlenmek istemesiyle başladı. Artık prosedür katı kurallara sahip. Eğer postümöz evlilik yapmak istiyorsanız Fransa Cumhurbaşkanı'na dilekçe göndermek zorundasınız. Cumhurbaşkanı da onu Adalet Bakanı'na gönderecek. O da sağ kalan kişinin bölgesine göndermesi için savcıya. Eğer çift daha önce evlenmeyi planlıyorlardıysa ve ölen kişinin ailesi de bunu onaylarsa savcı dosyayı yeniden Cumhurbaşkanı'na gönderiyor. Ama yine de her 4 başvurudan birinin reddedildiğini düşünürsek pek işe yaramama ihtimali var.
11 numara. Japonya'da şişman olmak yasa dışıdır. Dikkatli düşünün. Yani çoğunlukla yanlış. Evet, Japonya'nın insanların kilolarıyla ilgili Metabo Yasası isimli katı bir politikaları var. Ama hapis yatmak ya da bunun gibi ağır bir cezayı kapsamıyor. Yasa temel olarak 45-74 yaşlarındaki Japon vatandaşların bel genişliğinin yılda bir kez ölçülmesini kapsıyor. Yasadan erkeklerde 80 santim, kadınlarda ise 75 santim bel genişliğini geçen kişiler etkileniyor. Bu kategorideki insanlarsa sorunla ilgilenmeleri için tıbbi tedavi olmaları yönünde teşvik ediliyor. Yani kilolu Japonların böyle bir şeyden dolayı hapse falan girmelerine gerek yok. Görünen o ki sumo güreşçilerinin ayrı kuralları var. 12 numara. 1830'larda ketçap ilaç olarak satılırdı. Evet mi, hayır mı? İnanması güç ama gerçekten de doğru. Orijinal olarak ketçap balık ve mantar karışımıydı. Ama 1834'te domatesin sindirim sistemi sorunlarını çözdüğü yayınlanınca Dr. John Bennett ketçaba daha fazla besin maddesi ve antioksidan için domates ekledi. Yeni ketçabının ishali, hazımsızlığı ve romatizmayı iyileştirdiğini iddia etti. Sosun özünü çıkardı ve domates hapları satmaya başladı. Bir taklitçi de kendi domates haplarını satmaya başlayınca her şey ketçap savaşına döndü. 1850'lerde birçok yetkili bunun bir aldatmacı olduğunu açığa çıkarınca her şey sona erdi. Ama ketçap kesinlikle patates kızartmasını iyileştiriyor. 13 numara. Kuşlar dinozorlarla akrabadır. Zırvalık mı, doğru mu? Karar sizin. Elbette yanlış. Kuşlar dinozorlarla akraba değildir. Onlar dinozor zaten. Şimdi bakın, tüm dinozor türleri yok olmanın eşiğine geldiler ama aralarından bir türü kurtuldu ve bugün gördüğümüz kuşlar haline geldi. Modern paleontoloji, kuşların Saurischian adlı dinozordan evrildiklerini ve yaklaşık 150 milyon yıl önce ortaya çıkmaya başladıklarını belirtiyor. Ama hepsi bu kadar değil. Kuşlar ayrıca sürüngendir de diyebiliriz. Modern biyolojide bilim insanları filogenetik sınıflandırmayı izlerler. Bu da hayvanlarını soylarına göre gruplara ayırır. Ve bu sürüngen kategorisinde timsahlarla yakın akrabadırlar. Vay be!
14 numara. Rüya görürken horlayamazsınız. Gerçek mi, efsane mi? Bu bizim için hala bir gizem. Doğru cevabı biliyor musunuz? Köpeğim ikisini de yapabiliyor. Peki ya siz? Bu konudaki düşünceleriniz neler? İkisini birden yapmak mümkün müdür? Yorumlara görüşlerinizi yazın ve cevabı birlikte bulmaya çalışalım. Sizin son zamanlarda öğrendiğiniz en şoke edici ve şaşırtıcı şey neydi? Bize yorumlarda bildirin. Beğenmeyi unutmayın ve hayata olumlu bakmak için kanalımıza abone olun.